Enişte zahmet oldu sana da teşekkür ederim.
Yok be ne zahmeti. Kostümleri toparlayıverdim işte. Ee, eğer defilede mankene ihtiyacım varsa.
Sağ ol enişte.
Ha. Pardon ya. Tabii ben farkındayım zaten. Evet belki piknik tipim. Ama piknik tip de tip değil mi? Hem kim satın alacak bunları, mankenler mi? Hep o sülün gibi adamlar mı? Gene ben satın alacağım. Gene ben giyeceğim. Aha! Bu Türk insanının, Türk erkeğindeki göbeğin çektiği yeter artık. Bu göbek nazar boncuğudur, nazar. Yetsin, bitsin artık bu.
Ah canım eniştem sen ne kadar içliymişsin de benim haberim yokmuş. Teşekkür ederim. Ben bunları alayım hemen yetiştireyim. Tekrar teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Zaten onlar bana olmazdı. Şef Danilo değilim ben çünkü. Ben saksı değilim. Şuayb'im ben.
Hah yani Şuayb abi, Ayşen'i gördün mü?
Şuayb abi, Ayşe'yi gördün mü? Gördüm. Kıyafetlerle kuru temizlemeciye gitti.
Şuayb abi sen niye bu kadar sinirlisin?
Anlayamazsın sen beni Ateş. Anlayamazsın. Açıldık tekrar.
Hoş geldin Mücahit.
Hoş bulduk abi.
Kayseri mantısı değil mi?
Yok ben Sinop alayım abi.
Bu da yeni adet çıktı. Hep Kayseri yerdiniz. Sinop Sinop. Ne oluyor böyle?
Kolay gelsin Celal amca.
Eyvallah Ateş, buyur.
Senden bir şey isteyeceğim de. Benim sanayiye gitmem gerekiyor da Celal amca. Hı. Bu topladığım araba için yedek parçalar gelmiş, onları alacaktım. Eğer araba müsaitse verebilir misin? Söz veriyorum benzin atacağım.
Benim elim ayağım. Benzini boş ver. Sağ salim getir yeter.
Ellerinden öperim.
Berhudar ol hadi hadi. Kullanabilecek mi? Seninkilere pek benzemez.
Benim işim bu Celal amca.
Ha. Göreceğiz. Ha. Ha, dat dat. Ha. Sinop. Dat dat Sinop.
Ah.
Hoş geldin.
Senin ne işin var bizim arabamızda?
Babandan izin aldım. Celal amca verdi arabayı. Ayşen bakma öyle, arabayı çalacak halim yok herhalde.
Niyetini bilseydi asla izin vermezdi.
Niyetim sadece yarım kalan konuşmayı bitirmekti.
Benim niyetim de seninle hiç ama hiç konuşmamak Ateş.
Nasıl istersen Ayşen. Konuşma. Sadece dinlesen de olur. Bak. Terzide ne güzel sohbet ettik seninle. Yahu hiç mi inanmadın bana?
Yasemin de sen de sahtekarsınız. Bence bir yalan söyleyip düğünü iptal etmeye çalışıyorsunuz.
Hay ağzın bal yesin be Ayşen. Şimdi aynı dili konuşmaya başladık. Evet. Ama niye? Yani niye düğünü iptal etmeye çalışıyoruz? Çünkü gerçekten evli değiliz.
Yavaş yavaş öldüreceksin bizi Ateş, ne yapıyorsun?
Merak etme, emin ellerdesin. Ayrıca söylediğim mantıklı değil miydi?
Ateş, beni çarşıya bırakacaksan bırak. Onun dışında da ne söylersen söyle seni dinlemeyeceğim de konuşmayacağım da. Ne halin varsa gör.
Çalı gibi girdin aramıza, kara çalı gibi girdin aramıza. Al kızını Sen ne dersen de. Al kızını İçten içe inanıyorsun evli olmadığıma. Vur duvara, salla salla vur duvara. Al kızını koy çuvala, al Güzel şarkıdır bu arada.
Hiç de bile değil.
Vur duvara, salla salla vur duvara. Hanımefendi buyurun.
Lütfen, lütfen. Siz zahmet etmeyin. Ben hallederim. E, sen erkek kreasyon defilesi yapacaksın.
Maşallah çok zekisin.
Anladığım kadarıyla bunların hepsini mahalleliden topladın.
Evet, ne olacak?
Aşk olsun yani Ayşen. Vallahi çok kırıldım. Hayır bilmiyorum yani özel bir sebebi var mı ama aralarında benim takım elbisem yok. E ne yani şimdi ben mahalleden değil miyim?
Hı? Düşün işte. Değil seni, sana diktiğim takımı bile görmek istemiyorum ben Ateş.
Ne biçim inatmış ya. En şık olanı da benimkiydi. İnadından sınıfta kalırsan ağlama.
Ya gerçek aşksan?